Ali Karahasanoğlu. Başörtü yasakçısı Nazmi çok yakıştı Hacı Meral'e. İyi Parti'nin grup toplantısında bir gün dolandırıcı çıkarılıyor, bir gün dayakçı, bir gün darbeci, bir gün sahtekar. Son çıkarılansa tam evlere şenlik. Bu ülkenin muhafazakar gazetecilerinin çok iyi tanıdığı Nazmi Bilgin. Komisyonda olduğum sürece başörtülülere kart verilmemesi için sonuna kadar direneceğim. Siz gelirseniz komisyona ihsası rey bile olsa aleyhte oy kullanacağım. Oyumu açıklıyorum. Başörtülü biri lehine oy kullanmam diyen Nazmi Bilgin, şimdi gazetecilerin hakkını savunuyor modunda. İyi Parti'nin muhafazakarlarına sesleniyor. Nazmi Bey uyanık. İyi Partililerin karşısında da geçmiş yıllarda sarf ettiği şu cümleyi kuracak değil. Türban, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilkelerine aykırıdır. Bana göre aşağı doğru uzatılmış bıyık ve sakalla başörtüsünün bir farkı yok. Bunların hepsine kart verilmesine karşıyım. Sadece başörtülülere değil, hıncı, düşmanlığı o kadar güçlü ki İyi Parti tandaslıların uzattığı bıyığa da dindarların sakalına da karşı. Ama şimdi Hacı Meral ablanın koruma ve gözetiminde. İyi Parti'nin grup toplantısında Tayyip Erdoğan düşmanlığı yapıyor. Çünkü Tayyip Erdoğan Nazmi Bilgin'i başörtülülere, bıyıklılara, sakallılara sarı basın kartı vermediği komisyonda karar verici olmaktan çıkardı. Çünkü Tayyip Erdoğan Nazmi Bilgin'i basın ilan kurumunun yönetim kurulunda şahsına yönelik eleştiride bulunan gazeteciye ilan kesme cezası verdirme pozisyonundan çıkardı. Düşünebiliyor musunuz? Gazeteciyim diyen bu adam Akit gazetesinde aleyhinde bir haber çıktı diye basın ilan kurumunda kendisi yönetim kurulu üyesi olduğu halde bir gazeteyi şikayet edip resmi ilan kesme cezası verin dedi. Ve o ceza verildi. O Nazmi Bilgin şimdi basın susturuluyor diyor. Sansür diyor. Sevsinler senin basın anlayışını. Sevsinler sizin sansürünüzü. Hayatı dindar gazetecileri engellemekle geçen muhafazakar, milliyetçi gazetecilere kart vermemek için niyetini açık eden, görev yaptığı neresi varsa orada dindar insanları engellemeyi iş edinen Nazmi Bey, İyi Parti'nin grup toplantısında çok değerli milletvekilleri diyerek söze başlıyor. Bu Gazi Meclis'in kürsüsü diye devam etmiş. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, milletvekillerine hakaretlerini saydırmış. Karşısındaki milletvekilleri de Mustafa Yeneroğlu bir polis müdürüne ahlaksız dediğinde, polis müdürü de cevaben sensin dediğinde hemen ayağa kalkar, milletvekiline bu ne saygısızlık itirazında bulunuruz. Ama başörtü karşıtı, bıyık sakal karşıtı Nazmi Bilgin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hakaret ederse bize ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisi kendi saygınlığının peşine düşsün diyerek suskun kalıyorlar. Bırakın suskun kalmayı, bir de fazladan aslında kendilerinin de içinde bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hakareti alkışlıyorlar. Ne mi diyor Nazmi Bey?
Birebir şunu. Ne yazık ki kanun hazırlamayı bile öğrenememişler. Hazırlayanlar kim? Boş verin partisini. AK Partili veya M H P'li. Sonuçta kanunu kim hazırlar bu ülkede? Teklifi vermeye kim yetkili? Milletvekilleri. Ve Nazmi Bilgin de bunu bilerek söylüyor. Öğrenememişler. Bu ne ki? Devamında da şu cümleyi sarf ediyor. Bütün bu sorunlar haddini bilmez kişilerin başının altından çıkıyor. Milletvekili ve haddini bilmez. Alın bu hakareti, bozdurun bozdurun harcayın İyi Partili vekiller. Bakmayın bu hakaretleri için malzeme yaptığı basın kanunundaki değişikliği hatırlatıp bu yasa çıkarsa önümüzdeki altı aydan itibaren ziyaret edecek Anadolu'da ne gazete ne gazeteci bulabileceksiniz. Anadolu'da bir tek gazete bulamayacaksınız palavralarını. Kamu ihale yasası çıkarılırken de aynı başörtü yasakçısı muhterem, kamu ihale yasasında yapılacak değişiklikler bu mantıkla sürdürülürse Anadolu'da on beş bin çalışanı doğrudan ilgilendiren bu işsizlik sorunu ve sosyal patlamaya neden olacaktır. Sözünün de sahibidir. O kanun çıktı. on beş bin gazete çalışanı işsiz mi kaldı? Yo, ama bugün artık basılı gazete yerine internete kayan gazeteciliğe can suyu verecek yeni kanunu Nazmi Bilgin istemiyor. Yazılı gazeteye ortak getiriyorlar diyor. Halkın büyük çoğunluğunun takip ettiği interneti gazetecilikten saymıyor. Ve daha önce İllegal Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç'in yine basın yasasını eleştirerek daha önce aynı girişimlerde bulunanların sonu diyerek göndermede bulunduğu Adnan Menderes'i hatırlatma küstahlığını Nazmi Bilgin de tekrarlıyor. Ülkeye bunu yapanlar hesap verecekler. Sen kimsin Nazmi Bilgin? Eşinin Gazeteciler Cemiyeti kasasından ödenen tatil parasını dava açılınca ödeyen, ben bilmiyordum diyen sen değil misin? Yazık ki zoru görünce ödediğin o hesaba rağmen mahkeme senin kartını da, gazeteciliğini de, Basın İlan Kurumu Genel Kurulu üyeliğini de elinden almamış. Almadığı için böyle afra tafrayla milletin huzuruna çıkıyorsun. Gariban gazetecilerin aidatlarıyla faaliyet sürdüren cemiyete ödettirdiğin lüks araçların hesabı sorulmadığı için. Şimdi tehditler savuruyorsun. Yangın söndürmek için uçak kiralayamadık, bunu görmeyin. Yoksa sizi hapse atarım diyebilecekler, diyor Nazmi Bey. Yiğitsen, dürüstsen yargılandığın davaların bir örneğini yayınla Nazmi Bey. Yayınlayacak gazetecileri tehdit etmeyeceğine söz ver Nazmi Bey. Ali Karahasanoğlu.
Mehmet Şeker. Adil olacaklarmış yargılarken. Ne zaman ismi geçse her seferinde H D P'li sanırım onu. En çok yakıştığı yer olduğundan mı, eylemleri ve söylemleri hep oraya uyduğundan mı, artık her nedense. Öyle bir siyasetçi işte. Terörist cenazelerinin baş aktörüdür. Memleket hayrına bir cümlesine rastlamadık bugüne kadar. Epeydir İHA'lara, SİHA'lara kafayı takmış vaziyette. Her ağzını açtığında aleyhte konuşuyor. Otursun şükretsin takacak bir kafası olduğuna. İsmine bakanlar Tanrı kulu sanabilir. Buradan baktığımızda gördüğümüz şudur. Kimin kulu olduğu belli değil. Yakıştığı yer terör örgütüne işaret etmekte. Yakın zamanda yine saçma sapan cümleler sarf etti. Ülkesini bir milim, bir gıdım, bir tık, bir zerre kadar bile sevmediğini bir kere daha ispatladı.
Adil olacaklarmış. Ne büyük lütuf. O cümleleri yazarken sırıttığını tahmin ediyoruz. Yargılamaktan bahsediyor. İHA ve SİHA'larla ilgili vardığı son nokta burası işte. O konuyla ilgili kim varsa hepsini iktidara geldikleri zaman yargılayacaklarmış da, yargılarken adil olacaklarmış. Ona ne şüphe. Biliriz ne kadar adil olduklarını. Sözlerine kulak veren sanır ki İHA ve SİHA'lar ülkemize zarar veriyor. Teröristlere değil de askerlerimize, polislerimize saldırıyor. Terör inleri yerine halkımıza bomba atıyor. Ülkemize göz dikenlerin korkulu rüyası değil de kendi insanımızı tehdit etmekte. Savaşın şeklini değiştirmeleri bizim aleyhimize sanki. Satın almak için sıraya giren, birbiriyle yarışan ülkeleri de görmüyor herhalde. Savunma sanayinde yerlilik oranının yüzde seksenlere ulaşmasından da hiç hoşlanmamış. Anlaşılan bu gelişmeden de rahatsız olmuş. Yaptığı açıklamalar ondan bile beklenmeyecek cıvıklık içeriyor. Yüksek miktarda bir cıvıklık, seviyesizlik ve tabii hepsinden daha önemlisi düşmanlık. Savunma sanayindeki ürünlerimizin büyük talep görmesi, başka ülkelerde üzerine şarkı bile yapılması bu memleketi seven herkesin iftihar ettiği bir tablo. Arada birkaç arızalı tip çıktı diye dert edinecek değiliz. O kadarlık defolu mala her yerde rastlanır. Sözleri her kesimde rahatsızlık oluşturduğu için partisinden cılız bir itiraz geldi. Kendi görüşüdür, partimizi bağlamaz türünden anlamsız, talihsiz ifadeler. O partiyi bağlamazsa partiniz onu bağlasın. Elini kolunu tutsun. Daha önemlisi ağzını tıkasın da böyle saçma sapan konuşturmasın. Düşmanlık yapmasını engellesin. Çok mu zor? Yoksa hepiniz aynı görüşlerimi paylaşmaktasınız. Eğer öyleyse söyleyin, onu da bilelim. İHA ve SİHA'lara düşman olan, onları üretenleri yargılamayı düşünen kim varsa bu ülkenin düşmanıdır. Ülkemizi parçalayıp yok etmek isteyenlerin kulu kölesidir. Onlara inat her kasabaya bir SİHA fabrikası kuralım. Gece gündüz üretelim. Milli mücadele dönemindeki şevkle, heyecanla. Fazlasını satarız, gerektiği kadarını atarız. Mehmet Şeker.